Değerli dostlar, her birinizi sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Yıl 1915. Yıllar yılı savaşmaktan bitap düşmüş milletimize İngilizler, Fransızlar ve dahi nice yandaş ülkeleriyle beraber Çanakkale'ye gelirler donanmalarıyla. Hasta adam denilen Osmanlı'yı yıkmak, ümmeti Muhammed'i parçalamak isterler. 1911 yılında Trablusgarp'ta, 1912'de Balkanlar'da, 1914 Cihan Harbi'nde memleketin dört bir yanında yedi düvelle savaşan milletimiz 1915'te de Çanakkale Harbi'ni, Çanakkale Muharebesini vermiştir. Çanakkale Zaferi, Çanakkale geçilmez destanıyla tarihe bir kayıt düşmüştür. Çanakkale, milletimizin yeniden dirilişinin, yeniden varoluşunun bir mücadelesidir değerli kardeşlerim. Çanakkale, maneviyatın maddiyata galebe çaldığı bir yerdir. Çanakkale, el kufru milletun vahide, küfür tek millettir ifadesiyle hak ile batılın bir mücadelesidir. Çanakkale, birlik ve beraberliğimiz olduğu takdirde karşımızda hiçbir gücün bizi diz çöktüremeyeceğinin bir göstergesi, bir simgesidir. Çanakkale, milletimizin milli ve manevi duygularının o vakitte, o alanda yaşanmış olduğu bir ruhtur değerli kardeşlerim. İşte bu Çanakkale ruhuyla beraber Mehmet Akif Ersoy Çanakkale şiiriyle beraber bu ruhu en güzel bir şekilde dile getirmiştir. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi diye başlıyordu şiirine. Nice destanlar yazılmıştı o Çanakkale'de. Nice destanlar. Kınalı Hasan, annesi onu evden, evlerinden vatan için, Allah için bir kurban edercesine saçını kınalayıp vatana Allah için göndermişti. Seyit Onbaşı, normal bir insanın asla kaldıramayacağı 300 kilo kadar bir topu ya Allah diyerek kaldırarak o düşman donanmasının en büyük gemisinin batırıldığı bir yerdi. Bir gün Bir asker komutanına der ki meydanda, komutanım, komutanım der. Benim tüfeğim ateş etmiyor, tüfeğim çalışmıyor. Komutan şöyle bir bakar. Asker parmağı kopmuş. Ya gelen bir mermi veya da şarapnel neticesinde kan revan olmuş. Asker şehadet arzusuyla, vatan sevgisiyle yanıp tutuşan Mehmetçiğimiz, askerimiz parmağının koptuğunun bile farkında değildir. Komutan der ki evladım, tüfeğin çalışıyor evladım, tüfeğin çalışıyor ama senin parmağın kopmuş maalesef. Evet değerli kardeşlerim, Çanakkale böyle bir ruhtur. Memleketin dört bir tarafından insanımız Çanakkale geçilmesin diye, İstanbul işgal edilmesin, Osmanlı yıkılmasın, ümmeti Muhammed parçalanmasın diye Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Evet, o tek dişi kalmış canavarlara karşı bizim insanımız vatanı için göğsünü siper ediyordu bu savaşta. Tokatlı Halil vardı. Tokatlı Halil 17-18 yaşlarındaydı. Hani o bir türkü vardır ya, oy 15'ti 15'ti, Tokat yolları taştı. 15'liler geliyor, kızların gözleri yaşlı diye bir türkü vardır ya hani. İşte o, bu Halil gibilerin o Çanakkale'ye, o genç yaşta gidenlerin ardından yakılan bir ağıttır değerli kardeşlerim. Evin tek oğludur Halil. Annesi babası düğün alayı kurar. Ciğerparelerini çocuklarını evlendirecektir. Davullar çanar, zurnalar çalar. İnsanlar, akrabalar, komşular düğün alayında Halil'in düğününe katılmıştır. Devleti Aliye-i Osmaniye düğün alayının bulunduğu o meclisteki halka şöyle bir ferman gönderilir. Duyduk duymadık demeyin. Çanakkale cephesinde eli silah tutan gönüllü erlere, gönüllü askerlere ihtiyacı vardır duyurusu yapılınca orada bazı insanlar gönüllü olarak yazılmaya gider. Günün güvey balası, Halil, muradına erecek olan Halil, o da gider. Günün damadı Halil. Evladını sırada gören anne ona ardından şöyle nida eder. Halil'im, Halil'im, evladım, ciğerparem, sen nereye gidiyorsun der. Ayşe beklemez. Halil'in verdiği cevap çok calibi dikkattir değerli dostlar. Anne, anne, Ayşe bekler ancak düşman beklemez der. Halil ve niceleri o savaş meydanına gider değerli kardeşlerim. Bir gün aynı bu Halil gibi evin yine bir oğlu Anadolu'dan kopar, Çanakkale meydanına gider. Gitmeden önce yaşlı annesiyle ilgili köyün bakkalına, mahallenin bakkalına gider, der ki ben dönünceye kadar benim adıma annemin hesabı açık olsun. Ne isterse alsın. İnşallah dönünce hesaplaşırız der. Bir açık hesap vardır. Halil gider değerli kardeşlerim. Halil gibilerin böyle gider. O annenin evladı da bakkalda açık hesap bırakıp da giden o asker Mehmetçik Çanakkale meydanında şehit olur. Şehadet haberi annesine muştulanır. Anne kısa bir zaman sonra tarlasını sürmüş olduğu öküzü satar. Bir miktar parayla beraber bakkala gider. Der ki evladım, malum evladım Çanakkale'de şehit oldu. Artık hesabı ödemek bana düştü. Sen bir hesaplayıver de hesabı ödeyelim der. Bakkal da ne bakkalmış ama. Der ki anacığım, anacığım sen var git, Allah senden razı olsun. Senin hesabın ödendi der. Anne şaşar, acaba kim ödedi diye. Sorar, evladım benim hesabımı kim ödeye ki? Bakkal der ki anacığım, anacığım senin hesabın o Çanakkale'de ödendi der. Aziz kardeşlerim, işte Çanakkale böyle bir yer. Giden ayrı kahraman, o evladını oraya gönderenler ayrı güzellikte insan. Bir anne var yine böyle, anne ve baba çocuklarını, erlerini vatan için kurban olmaya, vatanın müdafası için cepheye gönderirken anne evladına der ki evladım, deden gibi, baban gibi, amcan gibi kahraman olasın. Düşmana karşı Allah Allah diye atılasın. Ola ki savaştan korkup da düşmana sırtını dönersen sana sütüm helal olmaz evladım der.
İşte böyle annelerin duası bereketiyle, böyle güzel insanların gayretiyle beraber o Çanakkale'de değerli kardeşlerim, insanlarımız 253 bin şehit vererek, nice gaziler ortaya çıkararak Çanakkale geçilmedi elhamdülillah. Aziz kardeşlerim, girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. İşte öyle diyor Mehmet Akif Ersoy. Bir ve beraber olursak bizi asla kimse alt edemez değerli kardeşlerim. Bizi Çanakkale'de alt edemeyenler daha sonra belli bir zaman sonra öyle bir senaryo yaptılar ki bundan 40-45 yıl öncesinde kimimize sağcı, kimimize solcu, kimimizi şeriatçı, kimimizi komünist diye adlandırarak insanlarımızı birbirine vurdurmak istediler. Olmadı elhamdülillah. Alevi Sünni diye bir senaryo ortaya koydular. O da tutmadı elhamdülillah. Şimdi de Türk, Kürt diye bir senaryoyla beraber milletimizi, devletimizi yıkmak, diz çökertmek ve bölmek isteyenler var değerli kardeşlerim. O da olmadı, olmayacak. Olsa zaten bugüne kadar bu vatan çoktan bölünürdü. Olmadı, olmayacak. Yeter ki biz birlik ve beraberliğimizi sağlam tutalım. Zira Cenab-ı Hak Yüce Mevlamız ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah'ın dinine sımsıkı sarılın. Ve la teferraku ve tefrikaya, ayrımcılığa da düşmeyin diyor Cenab-ı Hak. Evet değerli kardeşlerim. Merhum Mehmet Akif Ersoy Çanakkale'yi hiç görmeden sanki Çanakkale'de o savaş alanında imiş gibi yazmış olduğu şiirin sonunda diyor ki o şehitlere: Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Mehmet Akif Ersoy merhum o şehit şühedaya böyle hitap ederken biz bu vatan üzerindeki şu anda yaşayan diriler olarak, vatandaşlar, insanlar olarak bizlere de İstiklal Marşı'nda şöyle hitap ediyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Rabbim cümle şühedanın, ahirete ihtar etmiş olan gazilerimizin ruhunu şad eylesin. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.